Evet sevgili dostlarımız, kıymetli takipçilerimiz, Aydemir Emlak, ben Ahmet Aydemir. Gönen hemen karşıda. İki parsel burada yerimiz var. Resmi yolumuz var. Bakın aracımıza geldik. Göster aracımızı. 11.500 metrekare bu tarlamız. Yan taraftaki tarlamız ise bitişindeki tarlada 9 dönüm, 9000 metrekare. Toplam 20.500 metrekare bir tane burada iki parselde oluşan bir yerimiz var. 10 numara 5 yıldız bir yer. Bakın etrafındaki dağları görüyorsunuz. Gönen, bakın Gönen'in gece şımbıl şımbıl ışıklarını seyredeceksiniz. Bütün günde 12 ay 24 saat boyunca da Gönen'i böyle bu kadar net bir şekilde Gönen'i buradan seyredeceksiniz. Buğday ekilmiş. Tarla, bu taraftaki tarlamız dümdüz çok güzel bir tane tarla. Sınırları belli. Biraz sonra size sınırlarını da size gösterecek Ender kardeş. Bu taraftaki tarlamız 11.500 metrekare. Bu taraftaki tarlamız ise 9.000 metrekare olmak üzere toplam 20.500 metrekare tarlamız burası sevgili dostlarım. Bakın hemen Akçapınar köyümüz hemen yukarıda dağın eteklerinde. Bu bölgede Türkiye'nin en ünlü et ve süt üreten çiftlikleri var. İstanbul'un et ve süt ihtiyacını bu bölgeden her gün tırlar dolusu bu bölgeden mal gitmektedir. İrili ufaklı belki de 30 tane bu bölgede büyük çiftlikler vardır. Gönen Ovası ayaklarımızın altında. Bu iki arazi değerlendirmek istiyoruz. Tek tek de satılabilir, ayrı ayrı da satılabilir. Eğer ikisini beraber almak isterseniz ya da iki arkadaş, iki tane dost ayrı ayrı da alabilirsiniz. Ayrıca da ikisini beraber bir kişi de alır, 20.500 metrekare yapar. Evde yapar, çiftlikte yapar, her şey olur. Meyvecilik de yapabilirsiniz. Burada su sorunu olmaz. Burada artezyenden su çok rahat bulunur. Önümüzdeki tarlalarda ayçiçek ekilmiş, yemyeşil olan tarlalarda ayçiçek ekili, buğday hasat sezonu. Buğdaylar biçilecek. Yerimiz burası sevgili dostlarım. Şimdi sevgili dostlarımız, havadan da net bir şekilde bölgenin durumunu Ender kardeş size iki arazinin de sınırlarını çizerek size gösterecek. Drone çekimlerinden net bir şekilde hem bölgeyi hem Gönen'i. Gönen'e burası 5 dakika. O nedenle Gönen'e çok yakın olması çok büyük bir avantaj burası. Yolu var, resmi yolu var. Çiftlik projesi için uygun. Gerekirse ister meyvecilik yapın, ister çiftçilik yapın. Evinizi yapabilirsiniz, çiftliğinizi yapabilirsiniz. Ayrı ayrı burayı ayrı ayrı da olsa değerlendirebilirsiniz. Her iki yere ayrı ayrı çiftlik de yapabilirsiniz ama birleştirirseniz daha büyük çiftlik olur. Daha güzel bir konumu olur sevgili dostlarım. Kadastro parsel uygulamasından da şimdi size iki yerin durumunu ve konumunu Ender kardeş sizlere de paylaşacak. Fiyat bilgisini açıklamalarda yazacağız. İrtibat telefonlarımız ise altta yazıyor. Ben de Gönen'e yakın 20 dönümden fazla çiftlik yeri arıyorum diyorsanız tam da yeri burası. Havadar, güzel. Arkasındaki dağları görüyorsunuz. Arkasındaki ormanlar başka güzel. Bizim yerimiz de daha güzel. Bakalım bu yerimiz kime nasip kısmet olacak? Sevgili dostlarım, Aydemir Emlak YouTube kanalımıza lütfen abone olunuz. Abone olunuz ki böylesine güzel yerleri kaçırmayınız. Abone olmak parayla değil. Abone olmak sadece bize hızlı ulaşın, çabuk ulaşabilirsiniz diye. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Videolarımızı izlediğiniz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Hoşça kalın efendim. Sağ olun, var olun.